Niye cepten arıyorsun?
Ceplerini almışız aşkım. Normali yok. Ama benim de şarjım yok. Şarjını verir misin hayatım?
Dur şimdilik benimkini kullan.
Tamam. İyi günler. Bir yakınımızın sizin şirkette çalışıyor olma ihtimali var. Adını soyadını versem kontrol edebilir misiniz acaba? Ulaşamıyoruz da. Perihan Diler. Tabii beklerim. Tamam. Peki sağ olun. Sağ olun. Efendim?
Bir de sakin sakin efendim diyor. Utanmaz. Neredesin sen dünden beri? İnsan hiç düşünmez mi? Annem babam beni merak eder. Ben bir telefon açayım diye ha? Hangi batakhanede kaldın sen bakayım? Elime bir geçireyim seni.
Ya anne sakin ol. Merak edecek bir şey yok. Derya'da kaldım dün gece. Ondayım. Zaten akşam yemeğe geleceğiz beraber. Hoşça kal.
Ne?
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 Böyle bir yemek olayını önce bana sorman gerekmez miydi? Nereden biliyorsun size yemeğe gelmek istediğimi Mehmet?
Ya sanki bize ilk defa geleceksin. Niye bu kadar büyütüyorsun ki?
Daha önce grup halindeydik. Şimdi kız arkadaşın olarak. Üstelik görücüye çıkar gibi. Küt söylüyor bir de kadına deryada kaldım diye ya.
Ben ailemden seni saklayamam Derya. Tanısınlar, rahatlasınlar.
Çıldırsınlar demek istiyorsun.
Görürsün bak seni sevecekler. Ayrıca babam melek gibi insandır.
Beni seveceklerini sanmıyorum. Böyle bir derdim de yok.
Deryacığım, sevmezlerse kendileri kaybeder. Bak bir kere eline gidelim, sonra bir daha bu konuyu hiç tartışmayalım bence.
Bence şimdiden bu konuyu tartışmayalım.
Bak, peki ne yapalım biliyor musun? Ben Yeşim'i, sen de Zeynep'i getir. Böylece gene grup haline gitmiş oluruz. Tamam mı sevgilisi? Tamam mı sevgilim? He? Güzel teklif değil mi? Ne dersin bir de bakıp bir de ya.
Tamam ama bir kereliğine.
Sen var ya harika bir hatunsun ya. Harika. Öperim, öperim, öperim.
Çabuk çabuk toparla şunları.
Dur ya, daha yiyorum.
İşimiz var hadi. Oğlunuzun emirlerini yerine getireceğiz. Bir yemek davetimiz eksikti. Ay evde de bir şey yok. Daha alışveriş yapılacak. İrina, buzlukta tavuk var mı tavuk? Gıt gıt gıda tavuk kızım.
Da. Yok.
Daha mı yok mu?
Da.
Ama bu da be.
Ya sakin ol. Çoluk çocuk onlar, ne bulsa yerler.
O insanın kendi şeysi. Kız bir halt olduğundan değil. Bana bak Birol. Hiç yüz vermeyelim. Kız anlasın görsün. Bunlardan bize bir hayır yok desin.
Bırakır o zaman oğlanı yakasını belki.
Sen de aynı Selma gibi tutucu olmaya başladın Melda. Erkek çocuk bu kadar kısıtlanmaz ki yahu. Senin yüzünden bir gün oğlumuzu kaybedeceğiz, söylemedi deme.
Saçını bile taramayan bir kız için bizi silkeleyecekse durmasın o zaman. Sen Yeşim'i düşündüğünün yarısı kadar oğlunla ilgilenseydin bu hale gelmezdi. Kendi muhitimizden adam gibi biriyle evlenirdi. Baba olup önüne düşmedin ki.
Allah'ım bugün bir bitsin, kurban keseceğim bak adam olsun.
Hayır, Diker değil, soyadı Diler. Peki teşekkürler. İyi günler. Burada da çalışmıyormuş.
Listenin yarısından fazlasını bitirdik. Belki de şirket kayıtlarında adı yoktur.
Aşkım o listede daha çok numara var.
Tamam var ama annemi bu şekilde aramak bana çok koyuyor. Olayı şans oyununa çevirdik baksana. Ya çıkarsa şeklinde.
Deryacığım, bu senin tercihin değil. Zamanında biraz birbirleriyle ilgilenselerdi, sorunlarının adam gibi üzerine gitselerdi, bu durumda olmazlardı. Sen de anneni aramak zorunda kalmazdın.
Ne kadar şanslıyım ben be kanka. Senin gibi çok iyi bir dostum ve sevgilim var. Hop! Listemiz daha bitmedi Mehmet Bey. Okuyorum. Oturunuz ve numarayı çeviriniz.
Peki Derya Hanım, buyurun, söyleyin.
Çevir çocuğum.
Çeviriyorum, söyleyin lütfen numarayı.
Yok abi, mümkün değil bulamayacağız.
Ya bir dur, hemen yelkenleri suya indirme. Eminim daha bir sürü numara vardır internette. Bugün bakarız, biz yarısını bile almamışızdır.
Ya Mehmet, kendimizi kandırmayalım artık. Samanlıkta iğne arıyoruz resmen. Koskoca İstanbul'da sadece isimle birini bulmanın imkanı yok.
Derya, yer yarılıp içine girse bile anneni bulacağız. Ya sen yeter ki ümitsizliğe kapılma.
Sanki senin elinde olan bir şey. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun anlamıyorum. Senin bu tavrın polyanacılıktan başka hiçbir şey değil. Gerçekçi olalım artık.
Vay be, Sülo'dan hiç beklemezdim yani bu babalığı. Aferin yani.
Bence iyi bir adam. Adı çıkmış yalnızca. Farklı olanlar hep dikkat çeker zaten.
Aman sen de, Sülo'yu 40 yıldır tanıyor sanki.
Kim ne derse desin adam benim için hep iyi şeyler yaptı.
Kliniğindeki çalışanlar da okuldakilere benzemiyordur inşallah.
Ne demek bu şimdi?
Tamam ya, sakin ol. Sen hatırlamazsın o olayı. Ha bak, kapı çaldı. Aa, hoş geldin Mehmet.
Ne haber Mine?
Teftiş zamanı mı?
Bir nevi öyle. Ama teftiş edilecek olan Yeşim değil bu sefer.
Ne haber?
Ne haber kuzen?
Ne oldu?
Desteğine ihtiyacım var kuzen. Bu akşam Derya bizim eve gelecek. Kız annemin karşısına tek başına çıkar ama.
Aa, hayırlı olsun.
Ha, olacak da biraz zaman gerek tabii.
Mehmet, teyzem bir de beni görürse iyice siniri oynar. Bu iyi bir fikir değil bence.
İşte dikkati sana çekip Derya'yı fazla göze batırmayacak, anlamadın mı?
Ha, olur o zaman. Beni yem olarak teyzemin önüne atacaksın yani.
Biz seni bugünler için büyüttük kızım.
İyi, hazırlanayım bari.
E bunlar ne olacak?
Siz Mahmut'la yersiniz.
Nesi var gene bunun?
Uzun hikaye. Yolda kendisi anlatsın.
Ne haber? Kızım ne bu hal?
Hoş geldiniz.
Zeynep, al şu kalemi elinden, birazdan gözünü çıkartacak. Aman abi senin neyine makyaj süs püs?
Karışma ya. Zaten sinirim zıpladı. Siz de hazırlanın abi, Mehmetleri yemeğe gidiyoruz.
Ay yine babasının prodüktörlük damarları tuttuysa hiç çekemem bu gece.
Daha da kötü. Mehmet'in beni ailesine takdim etme damarları tuttu. Beni böyle bir durumda yalnız bırakamazsınız.
Kızım böyle şeylere tek başına gidilir. Daha önce başına gelmediği için bilmiyorsun tabii.
<laughs> İyi, gidelim bari. Nefis yemekler vardır.
Yeşim'in yeni ev arkadaşı aradığından haberleri varsa pek yemek yenecek hal yoktur orada ama.
Aa.
Ya.
Biz de...
Ev arkadaşı arıyoruz.
Deli misiniz siz ya? Arzu ne olacak?
Sen merak etme. Biz onu hallederiz.
Halledersiniz.
Hem Yeşim'in de ilgilenilmeye ihtiyacı var.
Al bir tane daha. Ya daha bugün Mine de aynı şeyi söyledi. Bayılıyorsunuz başkalarının işine burnunuzu sokmaya. Biri bizim ilişkimize karışsa senin hoşuna gider mi?
Melisa'ya karışmamız iyi sonuç verdi denemez.
İnsanların bazen birbirlerinin fikirlerine ihtiyacı olur. Buna hayat paylaşımı diyoruz.
Ha, buna diyoruz.
Ama sen benden artık o kadar sıkıldın ki her şeyin batmaya başladı.
Bunu günde 5 kere söylersen sıkılırım tabii.
Ben gelmeyeyim en iyisi de benim müdahalelerime maruz kalmayın.
Saçmalama kanka.
Yok abi en iyisi ben gelmeyeyim. Çok gerildim. Siz gidin işte. Hem Yeşim'le de konuşursunuz.
Cem.
Kusura bakma kanka.
Ben ne dedim ki şimdi?